Arkadaşlar herkese merhaba, herkese iyi geceler. Güzel bir Ramazan akşamından herkese sevgiler. Ben Nergis Akar. Evet, biliyorsunuz ben Ramazan tatilindeyim. Ramazan tatilinde olduğum için evimde dinleniyorum. Bayramda, bayramın birinci günden itibaren Allah nasip ederse inşallah sahnelere başlayacağız. Alışveriş videosu çekiyorum arkadaşlar size. Bu pikenin videosunu size çekmiştim. Yatağıma serdim arkadaşlar bunu. Gerçekten son derece memnunum bundan. İnanılmaz güzel, çok güzel bir pike. Yani tamamen böyle el örgüsü gibi arkadaşlar. Serdim. Çok da beğenerek kullanıyorum. Bu da benim eski bir abiyem. Çok giymiştim. Bu bir elbiseydi. Adil Işık'tan almıştım. Ama ben bunu daha sonra pullu kısımlarını annem böyle kırlent yaptı ve çok da güzel gitti. Evet arkadaşlar, ben pek bu markanın ismini söyleyemiyorum ama şöyle göstereyim. Sterolus mu? <laughs> Öyle bir şey dilim dönmüyor. Oradan ayakkabı aldım kendime. Daha önce Bershka'dan almıştım. Kırmızı bir stilettoydu. Onu size çekmiştim. Onun videosunu da çekmiştim. Hatta onu bu yatak örtüsü ve nevresim takımını Karaca'dan almıştım. O gün almıştım Bershka'dan. Ama indirim vardı. 600 liralık ayakkabı 300'e almıştım. Fakat bunlarda indirim yoktu. Buna ben arkadaşlar 699 lira para verdim. Yani o yüzden bayramda da giyeceğim. Bu özel olarak kutusunda geldi. Hani deneme ürünlerinden almadım, getirttirdim. Ayakkabıda çok güzel bir kumaş kokusu var. Saten. Uzun topuklu arkadaşlar. Biraz boyu yükseltiyor. Ama muhteşem, inanılmaz şık duruyor. Yeni sezonmuş bunlar. Ben sahnede stiletto ve ceket çok giyiniyorum. Yani benim hani vazgeçilmezim yani. Hani bin bir çeşit stilettolar ve hatta bir iki tane de Zara'dan ceket almayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada sizlere kırışıklık kremlerimi göstereceğim. Onları da yeni aldım. Yves Rocher'den aldım. Onlar da arkadaşlar kampanya ve indirim vardı. Eğer ki Yves Rocher kartınız varsa onlara indirimli alacaksınız. Yanında da iki tane ürün hediye aldım. Onları göstereceğim. Onları göstermeden önce de tuvalet masamı ben çok doldurmayı seven bir insan değilim. Çilek Mobilya'dan aldığım, madem öyle video çekiyorum, pufumu da sizlere göstereyim. Ben bu pufu arkadaşlar 700 liraya aldım. Normalde 900 lira. Doğru düzgün indirim yapmıyorlar. Ama ben bunu tabii bu pufu alırken annem destek oldu bana. Yani hediye mahiyetinde. Ben de onu kıramadığım için bu puf bana arkadaşlar yarı fiyatına falan geldi. Evet, biraz ağır ama çok güzel. Böyle en ufacık bir şey de oraya buraya gitmiyor. Tuvalet masam da çok sade bir şekilde arkadaşlar ve burada ben genelde tuvalet masamı doldurmayı sevmiyorum. Böyle arkadaşlar biraz karışıklık var burada ama en azından rahat ediyorum arkadaşlar.
Şimdi ne aldım? Açıcı aldım. Saçlarımı açacağım. Mutlaka açmaya çalışacağım. Bu arada saçlarımın uçları arkadaşlar, sarıları çok uçlarda kaldı. Açıcı açacağım. Diplerde de ufak tefek beyazlarım var. Bu organik bir boyaymış. Neva Botanik diye. Bunu deneyimleyeceğim. 7.11 aldım. Yani kahverengi. Ama küllü olsun istedim ki turunculaştırmasın diye. Kendi saçlarımı tamamen doğal. Bunlar kartı olanlara, Watsons kartı olanlara 30 lira. Kartınız yoksa eğer 50 miydi? 50 mi 60 mı? Yalan olmasın, öyle bir şeydi. Daha sonra arkadaşlar kendime Hindistan cevizi yağı aldım ama bunu Aktar'dan aldım. Genelde Aktar'da hani bildiğim markalarınkini alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun kutusunu açmayı unutmuşum. O yüzden sizden özür diliyorum. Evet. Hekimhan diye Hindistan cevizi yağı aldım. Bu arada Watsons'tan bir tane de saç maskesi aldım. Böyle beyaz renkli. Onu şimdi unuttum. Hiç memnun kalmadım arkadaşlar. Böyle beyaz renkli, hani böyle banyoya girmeden önce saçınıza sürüyorsunuz maske. Adı da neydi? İçinde göya keratin mi ne barındırıyormuş. Hiç önermiyorum. Saçı sertleştiriyor. Onun yerine arkadaşlar böyle Hindistan cevizi yağı falan kullanın. Çok daha kafi. Ben de zaten binde bir böyle bir alışveriş yaptım. Çok da memnun kalmadım. En güzeli böyle doğal yağlarla arkadaşlar. Gelelim işin özüne. Şimdi arkadaşlar kırışıklık kremini aldım. Anti-Age Global. Bu her cilt tipine uygun. Benim cildim yağlı. Şöyle göstereceğim. Dokusu çok güzel. Yani kapağını açtığınız zaman da içinde efsane böyle kadifemsi. Ben bunu bir haftadır kullanıyorum. Gözaltı kremi de bu. Hatta onu çıkardım, şöyle size göstereyim. Gözaltı kremine başlamadım. Çünkü arkadaşlar hediye verdiler. Bu da nemlendirici bir kremmiş. Bu hediye verildi. Bir de onları koymayı unuttum buraya. Bir de tonik hediye, tonik diyorum, yüz jeli, yıkama jeli hediye verildi. Bir de bu hediye verildi bu ikisinin yanında arkadaşlar. Haricen bir de ben tonik aldım. Toniği de yüzümü jelle yıkayamadığım dönemlerde, işte zamanım olmazsa falan filan, işte yani hani artık zamanımın olmadığı zamanlarda toniği kullanıp işte hemen kırışıklık kremimi kullanayım diye. Çünkü bazen işten yorgun geliyorum, yüzümü yıkayamıyorum. Hemen tonikle makyajımı sildikten sonra tonikle temizleyip hemen kırışıklık kremimi süreyim istedim. Bu gece kremi. Gündüz istemedim, gece istedim arkadaşlar. Hemen ardından da göz kremimi de süreyim. İlk önce bundan başlıyorum. Bunu bir haftadır kullanıyorum. Bunu daha hiç kullanmadım. Bu bununla aynı takım marka zaten.
Deneyimlerim şöyle, bir haftadır kullanıyorum. Gözlerimin altı gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. Böyle şey oldu. Size şu anda gösteremiyorum ama en yakın zamanda video çekeceğim size işe giderken en azından. Zaten makyaj yapmıyorum pek işe giderken. Gözlerimin altlarını aydınlattı. İnanılmaz böyle hani nasıl söyleyeyim, efsane bir görüntü verdi böyle. Öneriyorum size şiddetle. Fakat bunu daha kullanmadım. Bu da güzeldir kesin. Sivilce yapmadı bende. Gözlerin altını aydınlattı. Bu gözaltı kremi nemlendirdi. Parlattı. İnşallah bir ay bir geçsin bakalım. Ufak tefek alnımda ve gözlerimin şöyle kenarlarında küçük küçük ufak kırışıklıklar var. Onların da gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu iki ürüne 1 milyar 50 lira para verdim. Pardon, bu iki ürüne değil. Buna bir de tonik var arkadaşlar. Şöyle yeşil kabı var şöyle uzunca. O toniğe üçüne 1 milyar 50 lira para verdim. Yanında bu ürün hediye verildi. Bir de yüz yıkama jeli hediye verildi arkadaşlar. Onlardan da çok memnunum. Yüzümü yıkayamadığım zaman tonikle işi götürürüm zamanım olmadığında. Ama zamanım olduğunda ve duşa falan girdiğimde hemen yüz jelini de uygulayabilirim. Ben bu ürünleri satın aldım. Gayet de memnunum. Şunu daha henüz kullanmadım. Elimde vardı çünkü onu açtım. Küçük boy vardı. Küçük böyle küçük şişede. Onu kullanıyorum. Video uzasın istemiyorum arkadaşlar. Benim makyaj masamın da düzeni şimdilik böyle. Yani bu çamı da annem bana <laughs> hediye vermişti. Burada sahnede kullandığım birkaç tane böyle tokam var. Açıkçası çok böyle abartılı bir şeyim yok. İstemiyorum da arkadaşlar sahnede diyorum, masada çok böyle kalabalık bir şeyler durmasını istemiyorum. Bunun içi boş. Yani öyle ciddi bir şey değil. Bu benim normalde ayaklı bardağım. Ayaklı bardak. Onun dışında arkada kapatıcılarımı koyduğum bir kutu var. Burada da nacizane gene Rocher'den falan aldığım, L'Oreal'den aldığım rujlarım var burada da. Bunlar duruyor. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya bu odada sadece bu gardırobum, bir de karyolam var. Burada da benim saatim, işte taçlarımı görüyorsunuz. Bunları sahnede kullanıyorum. Burada böyle ev videosu belki isteyenler olabilir ama ev videosu çekmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar genel olarak evimin düzenini gösterebilecek, video çekebilecek pek zamanım yok, enerjim de olmuyor. Böyle mümkün olduğunca kare kare sizlere küçük çekimlerle gösterebilirim. Şu benim sahnede kullandığım bilezikti. Ben kullanmıyorum artık bunu. Buraya böyle dekor yaptım. Takılarımı dekor yapıyorum çoğu kez. Bunlar kullanmadığım bazı takılarım. Onları da dekor yaptım. Şu saatin etrafındaki de benim sahnede kullandığım takımda. Onları da dekor yaptım. Böyle bu şekilde burada makyajımı yapıyorum hemen. Giyiniyorum, kuşanıyorum, işe gidiyorum arkadaşlar. İşe gidiş videolarımı da genelde biliyorsunuz zaten.
Bu da benim makyaj yaparken kullandığım. Bir de deneme ürünü parfüm verdiler. Bunları daha denemedim. Eğer memnun kalırsam alırım. Bu ürünlerden şimdi çok memnunum. Göz altlarımı aydınlattı, parlattı. Böyle elmacık kemiklerimi böyle parlak parlak yaptı, beyaz yaptı. Dirileştirdi, bir detoks etkisi yaptı, botoks etkisi yaptı. Böyle yanaklarım falan böyle daha da böyle bir şiş görünüyor. Saçlarımı açacağım. Sizlerle en kısa zamanda paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım o zaman nasıl bulacaksınız saçlarımı. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla birlikte olalım. Sevgiler.